Bugün ım, sizlerle beraber ım, şey çekiliş gibi bir şey yapacağım. Yani e, artık bu videoyu kim ilk görürse ya da kim ilk görürse diye demeyeyim. İki kişi aynı anda izlerse, yetiştirmeye çalışırlarsa. Kendi hesabı hesabı kendi üstünüze çekebilirsiniz. Böyle geldim. Görev falan yaptım bir sürü falan işte yani. Gittim. on seviye yaptım hesabı ve sizlere bunu vereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, bilerek ileriye sararsanız diye yaptım bunu. Neyse. Şimdi hesabı vermeye geçelim. Ya da biraz em, sohbet mi eksik? Ha, sürpriz kutuların yerini göstereyim arkadaşlar ben size. Tamam, bunu vereyim arkadaşlar. Ee, yeni bir hesap açayım çünkü bunda iki üç sürpriz kutu aldım. Ee, şimdi arkadaşlar hesabımız kaydedelim. Ee, adı um, ben adını koyup geleyim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, yani böyle yaptım. İsimsiz adam. Şifresi zaten hmm, tahmin edebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En az altı yapabiliyoruz biliyorsunuz. İnşallah kabul eder. Evet, tamam. Hesap başarıyla yapıldı. Siz, siz zaten şifresini falan yorumlarda biri yazmış. Hesabı kendi üstüme geçirdim falan diye. Biri de yazmış şey <laughs> ben bunu bilmiyordum diye. Bu arada arkadaşlar e, yani bilmemeniz nasıl yani anlamadım ben. Neden bilmeyesiniz ki? Neyse. Şimdi sürpriz kutuların falan yerini göstereceğim ben size. Hesaptan çıkış yapıyorum. Girmeyeceğim de. Yani istesem de giremem. Çünkü siz artık hesabın şifresini falan değiştireceğiniz için kafanıza göre. Ee, şimdi yeni oyuncu diyelim doğrulamak için. Geliyor. Karaktere çok önem vermeyeceğim. Ha, kabul et, kabul et. on üç yaşından küçüksen falan diyor da hepsi. Hmm, hmm, yani cinsiyetsiz olsun.
Kızların da erkeklerin de saçı böyle olabiliyor. Kahverengi yapacağım bu arada saçı. Çıplak falan. Kırmızı da. Kırmızı hem kız hem de erkek rengi. Pembe yakın olduğu için. Tek yapmayayım. Şöyle kot pantolon kızlar da giyebildiği için. Aa, şapka yapmayacağım. Aa, terlikte sarılık var. Neyse. Um, terlikte sarılık var ya. Erkekler için de. Yani kırmızı gözlük hem erkek hem kız rengi olabilir. Ama isterseniz havalı bir şey yapacaksanız gözlüğü çıkartabilirsiniz. O size kalmış. Tek şeyimiz bu zaten. Çantamız. Ee, ismini siz değiştirebiliyorsunuz bu arada sonradan. Hmm, evet. Hmm, misafir olarak oyna diyeceğim. Bir saniye, ben bu hesabı size vermeyeceğim ki. <laughs> Onu unutmuşum, ona göre konuşuyorum ya. Messi'nin iki S'sini eklemeyi unutmuş. Harika. Harika bir hayran. Ee, hadi gariban için bir like atak. Gariban. Yazıktır. <sighs> Ha, bu hesaptan kendime şey kendime şey yapabilirim. on seviyelik hesabı bu arada, o az öncekini kaçırmayın derim. Şimdi ee, biz de gidelim. Gidelim. Şimdi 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 koştuk. Hop. Ah. Ay bundan şey yapmayacaktım. Hmm, merhaba. Aa, selam bacım. Aa, aklıma şimdi geldi. Kaykaya gerek yok. E ben zaten bu hesapı hemen şimdi kapatacağım. Şu dansı da denemiş olurum arkadaşlar bu arada. Hesabı şimdi kapatacağım zaten. Şunu alayım. <laughs> Şu hayalim şunu almak arkadaşlar ya. Hı, aldım. Yaşam tarzı. Ya, yani şey yapmama gerek yok.
Hop. Şu dansı da satın alacağım birazdan. Göstereceğim. Ay bu çok yavaş bir şeymiş. Ay, aa çok güzel. Merhabalar efendim. Ben geldim. Hop. Aç. Aç kapıyı, bezirgan başı burada var. Görünmüyor bu arada. Bug falan olmuş. Başkalarında da gözükmüyormuş çünkü. Öğrendiğime göre. Yani başkalarında da gözükmüyormuş. Uy, aynı anda şey yaptım. Wow! Hadi uçalım. Çok saçma ya. Ayda neden hiçbir şey yok? Normalde her güncellemede ayda bir gizem olurdu. P K X yazısı kelebekle falan çok tatlı olmuş. Bunu da alalım. Ay. Bu ne ya? Alamadım. Öyle alınmıyor mu ya? Keşke alınabilse. <clears throat> Neyse. Şimdi. Ha, şurada vardı bir de. Dev robot. Olmazsa olmaz. Aa, bu arada çoğunu kendim falan bakıp öğrendim. Kendim yani araştırdım falan. Zor oldu biraz. Aslında hiç zor olmadı. Yani bir çok böyle görünmeyecek kadar zor oldu. Görünmeyecek kadar az böyle zor, zor oldu. Videonun sonlarına, do- sonlarına doğru şeyi de göstereceğim. O yeni gelen dansı. Hatta şimdi satın alayım. Birazdan gösteririm. Ya da yok ya. İşim bitsin. Onu da gösterdim bu arada. Şimdi çıktık. Woo! Hadi. Hadi hadi bas gaza bas gaza bas gaza. <laughs> Çok tatlı durdu böyle karakterim. Şimdi bizim bir diğer dünyaya gitmemiz gerekiyor. İkinci bir dünya var biliyorsunuz. Hmm, başka yok galiba. Hop.
Ee, burada sanırım başka kalmadı arkadaşlar. Burada burada böyle Sky falan şey geliyor. Ben kendi gerçek hesabımda yaptım. Aa, kılıç tuttu karakterim. Uuu. Uuu. Hmm, girdim. Ben benim gerçek hesabımda bu uçak falan yok. Bayağı zor elde ettim bunları. Yani binek kuşunuz falan varsa güzel. Kuş olan bir hayvanınız, kanatları olan bir hayvanınız varsa, kanatları demeyeyim, kuş olan direkt. Kuş yapısında olan. Woo, patlatalım. Videonun çıkışında böyle yapabilirim, evet. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Videonun çıkışında öyle yapacağım. Şöyle şelaleye falan böyle gelin, geçin. Şelalenin böyle arkasında bir yerlerde. Ben bunu bulmak için çok uğraştım burada. Şurada bir yerde. Aa, evet gözükmüyor. Siz buradan iki saat gerekirse dolanırsınız. üç elmas mı ne veriyor? Ya verdiğine bakmadım şu an. Bir de bir de bu bundan slime kafası ben gerçek hesabımda çıkarttım. Kuzenim falan da çıkarttı. Bayağı uğraşanlar var yani aylarca. Bu ikinci kulede. Bakın arkadaşlar, buradan ikinci kulede. Buradan böyle ikinci kule. Ha, gelmişken şunu da öldürürüm. Direkt böyle çıkarsa çok şaşırırım vallahi. Gel bakayım. Bu basketbolcu yürüyüşü benim gerçek hesabımda vardı, o kadar sarmadı. seksen elmas falan biriktirdim. Kendim o kadar uğraştım. Yok, çok da bir şey şey olmadı. Tövbe yarabbi. Ben de bunun mavi hali var bu arada. Ucuz diye herkes bundan alıyor ya. Anlamadım. Aa, gelmedi. Arkadaşlar bu arada ben niye mal mal do- dolanıyorum? Suratsız bakışlı.
Neyse. Şimdi defolup gidiyoruz bu dünyadan. Hiç de sevmedim. Bir sürü gıcık var. Zengin çocuk var bir sürü. Arkadaşlar bu orada benim kız kuzenim e, tek başına hiç oyuna para yatırmadan dört yüz elmas biriktirdi. Elmas diyorum. dört yüz diyorum. Aman ne yapayım ne yapayım. Geç. Şu dansa da bakalım, çok merak ediyordum. Al almayı düşünüyordum ama bakacağım. Bu hesapta. Hmm. Bakayım. Bir saniye. Hmm. Şurada. Ay bu ne ya? Ay tövbe yarabbi, sapıkların şeyi. Bunu sakın kız sallanan saçla falan kızlar yapmasın. Erkek karakterlerin önünde falan, yoksa iş çığırından çıkar. İsimsiz, tipsiz, isimsiz. Neyse kendimize de like atalım ya. O zaman bir saniye. Üf, en sevdiğim dansı yaptırsana ya.
Lambayı kapatayım mı?
Bu pişimizi falan sallayalım. Bir saniye. Şöyle. O zaman görüşürüz. Bye bye.